Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün efsane bir Free Fire videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anlık çok güzel efsane bir Free Fire videosu olduğunu hepimiz farkındayız. Çünkü bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere sizlere hafta sonları 1000 kişilik kodlar veriyoruz ve dağıtıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün o gün, çünkü bugün hafta sonu olduğundan dolayı 1000 kişiye özel bir kodumuz var bugün arkadaşlar. Bu kodu vereceğiz. Vermeden önce arkadaşlar sizler de tüm promo kodlardan ücretsiz elmas, para harcamadan, elmas yatırmadan ücretsiz eşyalar kazanabilmek istiyorsanız sizler de kanalımıza abone olmak ve bildirim zilini açmak en kolay yöntemi arkadaşlar. Sizler de bunları yaparak arkadaşlar güzel güzel faydalanabilirsiniz arkadaşlar tüm güzel ödüllerden. Şimdi arkadaşlar kod olayını da bilmeyen arkadaşlarım 12 hanelik bir kod bulunuyor sizlere vereceğimiz. Bu kodu Google Chrome sayfasında gidip bunu bozduruyorsunuz arkadaşlar ve bunu bozdurduktan sonra mektup kutusu, sağ üstte görünen mektup kutusuna şöyle tıkladığınız zaman ödülünüz burada olacak arkadaşlar. Yani bugünkü vereceğim kod geldikten sonra ödülünüz direktmen mektup kutunuza düşecek ve oradan ücretsiz bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir konuya değineyim. Üstünde gördüğünüz gibi efsane kıyafetler var. Ve tabii ki de elmasın bitmişti diğer videolarda. Tekrar geldi arkadaşlar G-Top üzerinden. Efsane bir elmas harcaması daha yaptık arkadaşlar. Hatta şöyle de göstereyim. Etkinlikler kısmında bonusu da aldık arkadaşlar. Yatırdıktan sonra baktım bir daha geldi. Bir daha yükleme yaptık arkadaşlar G-Top'tan. Ve bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi güzel bir elmas harcama yaptık. O da yarın Şapşik Haylaz kanalında olacak. Hem hassasiyet ayarı hem kod olacak yarın, hem de yani bir sürü şey olacak kısacası yani Şapşik Haylaz kanalında. Şapşik Haylaz kanalına da abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan da efsane güzel içerikler, videolar çekiyoruz arkadaşlar. Oradan da gameplay kanalımız. Oradan da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü kodumuz 1000 kişilik ve tabii ki de Instagram ve YouTube adresimi de paylaşacağım. Ekranda gördüğünüz benim Instagram adresim arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve şu an ekranda gördüğünüz arkadaşlar bildiğiniz üzere ablamızın yayını olacak bugün arkadaşlar. Türkiye üzerinde Garena Free Fire. Oradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz 31 Aralık arkadaşlar, yani bugün için ve tabii ki de cumartesi, yani bu akşam için arkadaşlar saat 6'da yayınımız başlayacak. 7-7.30 arasında kodumuz verilecektir. Yanlış duymadınız. Azerbaycanlı kardeşlerim kullanamaz. Yani denerler bilmiyorum. Hani belki olur bir ümit ama bence olmaz arkadaşlar. Azerbaycanlı arkadaşlar büyük ihtimal kullanamayacak ama Türk server arkadaşlar, yani bizim server için arkadaşlar bu kod. Bu kodu kullanarak ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar koddan. Bugünkü kodumuz saat 7-7.30 sırasında Instagram adresimde paylaşımını yapacağım ilk öncelikle. Sonrasında YouTube adresimde en son attım. Yani bu videonun yorumlar kısmında sabitleyeceğim kodu 7-7.30 arasında, yanlış duymadınız. Kod 1000 kişilik olacak, süreli olacak. Bu yüzden bildirim zilini açık tutun.
Çünkü kod geldiği gibi ekranınıza bildirim düşsün. Bu yüzden abone olmayı da unutmayın. Zaten bildirim zilini açmak için ilk önce abone olup sonra bildirim zilini açıyoruz. Ve sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir kısa bir konuşma yapalım dedik. Kodumuz akşam gelecek. Kodu sizlerle akşam paylaşacağız. Bu yüzden kodu sabırsızlıkla bekleyin sizler de benim gibi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Akşam görüşebilmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım. Allah'a emanet. Bay bay.